Luis, where are you?
Sorry, I, uh, I screwed up. Come to my rescue, Prince Charming.
I'll show you charming, pal.
Come on. I'm in the ballroom past the courtyard. Don't be late to the dance.
Can't believe that guy.
He's in trouble. We can't just leave him, right?
Merhaba YouTube. Burası BahuuTv. Ben hostunuz Bahadır. Devam ediyoruz Resident Evil dört Remake oynamaya. Buyurun bakalım. Ha, ama şuralara bir bakalım. Ha, vazoları kıralım. Bunlar tarihi eser, bunları kırmak lazım. Peki eşlimiz, eşlimiz de var artık. Hoppa. Lütfen her şeyi verin abi bana. Kırmızım yok ya. Şuradan bir şey yapabilir miyim? He, rifle ammo yapabilirim ama bunu yapacağım. Hop, bolt alalım bir tane. Bir tane daha bolt yapabilir miyim? Bir bolt daha ver abi. Tamam. Başka ne yapabiliyorum? Rifle. Rifle da ver. Tüfeğimiz de okey olsun. Tüfeği dolduralım. Silahların hepsi dolu zaten. Tamam. Aa, şeyim de var artık. El bombam da var. İki tane el bombam var. Peki. Devam. Hemen şöyle bakayım. Her şey okey. Tamam. Pardon. Bazen yayın okey mi diye bakıyorum da arkadaşlar. O yüzden YouTube'dan neye bakıyor ya bu adam derseniz. Yayın okey mi diye bakıyorum. Twitch'te yayın yapıyorum bu arada. Twitch nokta T V slash BahuuTv. Oradan benim de canlı yayınlarımı da izlersiniz. İzleyebilirsiniz. Bunları öldürelim. Bunlardan loot düşüyor çünkü. Şu bir karga mı? Yok, değil herhalde.
Oraya da giderim herhalde. Bir boltumu orada kaybettim ama. Hmm, burası biraz şey gibi diyorsun yani. Resident Evil. Karmaşık bir ortam diyorsun. Tamam. Hı, şuradan hemen yukarı çıkabiliyorum. Boltumu alayım en azından. Aa, alamıyorum boltu. O karga nereye düştü? Karga buraya mı düştü? Peki. Paraları alalım. Boltları da alalım. O shotgun. Shotgun mermisi çok iyi geldi şu anda bana. Buraya burada bir it köpek var mıdır? Yavaş gidelim. Labirent yaptık. Korkun diye. Köpekler var galiba. Köpek sesleri duyuyorum değil mi ben? Ha. Allah da belamızı verdi.
Give me a break already.
Tamam. Snake'imizi de aldık. Metal Gear Solid'den tanıyoruz kendisini. Heh. Gel babali. Gelecek misin? Gel gel. Buraya gitti ama değil mi? Evet abi. Gelecek mi diye bekledim ama gelmedi ha. Yok, gelmiyor. Israrla gelmiyor valla. Öyle olsun. Ne diyelim? Burada garip bir müzik sesi geldi buradan ama. Ha. Oo, first aid spray aldım.
Are you okay?
Yeah.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Bu ses ne ya? Neyse. Şuraya tekrar bir bakacağım ama. Sağdan bir ses geliyor ama.
Ashley!
Neredesiniz lan?
You hurt?
Uh, no, I'm okay.
Kalk kızım, kalk kalk kalk. Şerefsizlere bak. Nereye gitti bu ya? Öyle bakalım. Diğer köpek nereye gitti değil mi? Hayda. Böyle korkutma oyunları ha. Neredesin lan? Lan vallahi korktum ha. Neredesin baba? Şerefsize bak ya. Tamam tamam. Tamam peki. Ver abi. Ee, sarım yok. Kırmızım da yok. Ver babali. Seve seve kullanacağız. Kullanmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Ver bakalım her şeyi. Buradan bir çıkış var ama ben burayı incik cincik ederim abi. Burada ne itemlar vardır ne itemlar. Burayı açabiliyorum. Peki. Ah be.
One down.
Okey. altıya on bir. One down dedim de abi ben bayağı öldürdüm ya. Niye öyle dedin? Bir tanesi aşağı indi dedin.
Kaynaklarımızı da aldık. Ashley'cim.
Ashley!
Bak şerefsize bak. Şerefsiz seni.
You okay?
Yeah.
Köpek. Şimdi de yeşilim yok abi. Keşke de iki tane de yeşili yemeseydim. Neyse, medicine spray'im var. First aid spray'im var. Peki. Ulan köpekler.
Ah.
Oy.
You all right?
Yeah, no big deal.
Koçlarım benim be. Peki. Hı, gel bakalım. Gel gel. Buradan geleceksin sen şimdi değil mi? Geber lan pislik seni. Şerefsiz seni. Ama orada iki tane boltum kaldı abi. Ben onları almam lazım şimdi. Şurada bir tane item'ımız var. Eyvallah. Hala ses duyuyorum ama. Hala var köpek. Peki burayı açamayacağım. Şuradan açabiliyor muydum peki orayı?
Hı. Ha. Buradan açtırmam lazım. Tamam tamam dur. Ben şu itemları alayım da ondan sonra ne derseniz deyin. Buraya geldi çünkü herif. Oradan benim yanıma geldi. O zaman ben de oraya gidebilmem lazım değil mi? He. Boltlarımı alırım. Hala köpek var ya. Hala köpek var. Ünlem işaretleri neydi? Mechanism device. Okey. Hadi bakalım.
Come on!
Kolay gelsin. Sırtım ağrıdı diyor Leon'da ha. Sırtını tutuyor pezevenk. <laughs> Pardon arkadaşlar ama yani. Hmm. Az önce gittiğim yere yeniden gitmek istiyorum. Evet, buradan gidiyorduk. Okey. O zaman kızım sen şu kapıyı tut.
Ashley.
Hang on.
Tut orayı. Tamam, ben içeri gireyim. Ee,
Be careful!
ben burada bir karga öldürmüştüm ama onu aldım mı ya ben daha sonra? Aldım herhalde. Sancak düştü diyor. Ha, üç tane sancak var. Peki. Hayda.
Ashley, run!
Gelin arkadaşlar, gelin.
Ashley!
Hadi bakalım. Ashley'i kurtar şimdi.
Leon! Stop! Leon!
Lan bırak bırak tamam. Tamam sensin. Tamam sensin ama bu medisini de artık kullanmam lazım. Peki.
Ashley, are you all right?
İyi misin Ashley'cim?
Yeah, thanks.
İyiyim. Okey. iki tane daha sancağımız var. Bir tanesi daha burada. Şurası. Gel bakalım. Bir sancak daha indi. Kaldı bir. Ee, şimdi gelmiyor musunuz? Nedir? Korktunuz mu? Köpekler size. Aa, bir tanesi de... Bak bak ya, şerefsizlerin etekleri uçuşuyor anasını satayım, benim burada kalplerim gidiyor. Abi yukarıda şey varmış, ben onu nasıl açamamışım ya? Tamam, bunu sonuncusu. Nice.
Now we can finally get out of this maze.
Tamam, şeyden kurtulduk. Ah yapma be. Ay kızı öldü. Peki çok şeyden başlatmaz inşallah bizi. Bakalım. Hemen mayını atsaydım biteceğiydi. Peki peki. Hadi bakalım.
Next.
Come on. They keep coming.
Şerefsizler ya.
Are you okay?
Kanımız yine gitti anasını satayım ama her şeyi de aldık değil mi?
Yeah.
Sanırım her şeyi aldık. Ba ba ba. Hala ses geliyor. Aç abi aç. <coughs> Pardon. Biraz öksürdüm. Sağa sola bakalım. Oo. Oh be. Yok. Yine yeşil şey. Heh. Craftla babam. Tamam. Benim acil.
Ballroom must be this way.
Ben buradan gideceğiz. Bura kapalı. Tamam tamam.
Won't open.
Ben şu satıcı abiye bir gireyim de.
Got some new wares, stranger. You're in for a treat.
Ne diyorsun abi? Blue medalyonları vur diyor. Kaç tane varmış? Altı tane varmış. Tamam, bunu alalım. Small key yok, kullanamıyoruz. Ha, bu şey.
Oh, nothing but the finest
Bu nedir? Merchant tip, next level upgrades. Got some good news. I made recently. Hmm, daha çok upgrade yapabiliyorum diyor.
wares.
Tamam.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
Tune up. Bana şunu ver abi.
Easy work.
Bunu da repairleyelim.
Give that the care it deserves, mate.
Dur bakalım. Satın alacağımız şeylerde flash grenade var. Case upgrade var. otuz altı bin. Aa, bu gitti.
Why not try your hand at a new gun, stranger?
Bunun için çok geç.
Might save your life.
Ama yok. Hayır, geç değil. Satacağım bir şeyler var. Niye geç dedim ki? Satacağım bir sürü şey var mesela burada benim.
Your valuables won't do you much good in the grave.
Viper'da satalım.
Tamam, bunları sat.
Perfect. You're a real professional.
otuz altı bin yapmıyor işte ya. Ulan otuz altı binim olsa.
Not enough cash, stranger. That cash in your pocket or your life. Easy choice, mate.
Treasure map'im o da yok.
What's that? How have we procured these curiosities? <laughs> You don't want to know, mate.
Vay arkadaş, hiçbir şey de alamıyorum ha. Satacak bir şeyim de kalmadı. O zaman şuna bakalım.
<laughs> Good stuff, stranger.
Hı, bunu aldım.
Anything else I can help you with?
Ha yok. Şu anda bir şeyim var. Alabilecek şeyim var. Ne alayım?
Oh, my back is killing me. Years haven't been kind to us, I suppose.
Ne alayım ya? Bir tane Yellow Herb alayım.
<laughs> A wise choice. I know, I say that a lot, but I mean it.
Stock for the T M P. T M P
Will that be all? Come back
Red nine.
any time. Welcome.
Hmm. T M P için Stock for the when attached it is require.
Save up. Then we can talk.
Alamıyorum zaten de. Ah fuck.
What's that?
Alamıyormuşum.
How next
Peki. Hmm. Bunu takalım. Gemstone'larım yok ya.
time then?
Param on beş bin.
Welcome.
Bir şeyleri tune'layabilirim ama.
Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right.
Şunu yapalım. Ne yapalım? Reload speed mi versem? Hmm. Power veremiyorum zaten. Bir şey de satın alamıyorum.
Why not try your hand at a new gun, stranger?
Reload speed veriyorum ya.
There you are, as you wished. Got a selection of good things on sale, stranger. Don't get yourself killed now. <laughs>
Okey. Ee, şurada bir şeye gireceğim o zaman. Bir save'imi alayım da. Save'imi bir alayım. Oy.
Peki.
Welcome, stranger. I believe this is your first time having a go at target practice. There's only one rule. Shoot the targets as they pop up. Simple enough, am I right? If you do well.
Tamam.
Three, two, one, begin!
One, go.
Show 'em what you got.
Hmm. Bunun pirate olduğunu bilmiyordum.
You're an artist, mate. Reload! That's the stuff. That'll do it.
Hmm. Okey. Aa, verdi.
Well, well, you did better than expected.
Kullanalım.
Good job, Leon. Have fun?
Hmm. Üç tane mavi kullandık. Bakalım ne verecek. Bolt Craft Phone. Ha. Ha, bu fena değil ha. Peki. Bolt Craft bonus fena değil. Submachine Gun. Eh, okey. Auto Sword. Şunlara nasıl giriyorduk ya? Allah Allah. Neyse. Okey. Bakacağım ben daha sonra. Neyse, devam edelim. Oh. Vallahi güzeldi ama ya bu bölüm. Bayağı güzeldi yani.
Bu şeyi sevdim.
Take a look. Something's bound to catch your eye.
Maze'i sevdim. Tamam. Boom. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için bu bölümde. Bir dahaki bölümde yeniden buluşmak üzere. Ben Bahadır. Burası BahuuTv'ydi. Lütfen videoya like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Okay.